Oha abi, o geldin. Sen nesin böyle? Maşallah. Nasıl şey güldün? Ne içiyorsun? Burnu çok uzun. Ben küçücük kaldım. Vay.
Kim o? Merhaba.
Yani öyle bir şey lütfen mümkünse olmasın. Çünkü ölebilme ihtimalim çok yüksek. Onlar beni görmez ki. Onlar beni ezerler. Çık diye bir ses gelir. Anam neye bastım derler, o ben olurum ya. Olmayayım ne olur.
Hiç ayağa kalkamam, ayağa kalksam da yetişemem. Domal ve yanamdan öp beni. Misafirliğe geldin sen.
Ulvi'cim sakız atar mısın canım? Eyvallah. Oo Emir abi hoş geldin. Ne haber? Ne yapıyorsun abi? Hoş mu yani yaptığın abi? Hep böyle yapıyorsun ya. Bu oyunun avantajını kullanıyorsun. Ama bir dert vermem. <laughs>
Abicim rica ediyorum azıcık yavaş yürür müsün? Ya insanız biz. Valla basacaksın çıkacak diyordum kopuyor. Sen o sakızın üstündeki adam değil misin? Sakız vereyim ha. Çiğne azıcık da bir otur yerinde. Vallahi içim dışıma.
Bize veya basketbolcular gelse annem tabii ki de onlara perde taktırır. Eğer annemden 1 milimetre bile uzunsanız perde takmaya mahkumsunuz demektir. Acısı.
Ya bana hep şey diyorlar, senin boyun çok uzun, sen ancak kendine basketçi bir koca bulabilirsin diye. Hanginizsiniz o? Sen misin? Ha, senin sevgilin var. Peki sen? Evlisin. Sen? Hiç mi umut yok? Peki sonraki gelsin.
Sanırım yanlarına minicik kalırdım. Düşünsenize adam 2 metre. Ben böyle şuralarına falan geliyorum. Peki. Abi beni bir kucağına alıp kaldırır mısın bir basket atsam? Olmaz mı hiç mi? Ne yapalım be peki?
Basketbolcular evine gelse. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir basketbolcu nasıl benim evime girebilir? Bir basketbolcu senin evine gelse. Düşünsene ya, bir basketbolcu senin evine geliyor. Ne yaparsın?
Abicim ufacık bir sorun var. Ama lütfen önce benimle aynı hizaya gelir misin? Heh. Dünyayı oradan izlemek nasıl bir duygu?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yalnız abi ayakkabıları çıkartırsak hani. Saygılar abi. Hoş geldiniz. Abi vazgeçtim, siz ayakkabıları tekrar giyin ya. 48 numara ayakkabı abi, koyacak yer bulamadım.
Ne yapayım Hidayet abi, annemin çeyizlik sandığını anca sığar bunlar.